Herkese merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde Norveç temsilcisini dört golle geçti. Talisca mükemmel bir oyun sergiledi. Kusursuz hat-trick. Sağ ayak, sol ayak, bir de kafa golü. Onun dışında maçta göze hoş gelen bir Mert Müldür performansı vardı. Özellikle geçen yıllarda defans organizasyonunda çok geriye doğru gidiyor, topa hamle yapmıyor diye eleştiriyordum. Bu maç özelinde o geriye gitme işlerini yapmadı. Rakip de çok fazla gelmedi zaten. Kırmızı karttan sonra oyun tamamen bize dönmüştü. Nene performansı yine çok iyiydi. İsmail çok iyiydi. Bu arada inşallah ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. En-Nesyri yine yoktu sahada. Yine bıraktı bir kilo. Yani artık hanım, çoluk, çocuk, tüm Fenerbahçeliler duaya kalktık yani bir gol atsa da kendine gelse diye. Ama yok yani tutmayacak. Belli. <coughs> Onun dışında yani Kerem ilk yarı biraz kıpırdandı ama ikinci yarı yine yoktu oyunda. Archie Brown da bu maç iyiydi. En azından iyi olmaya çabaladı. Levent'in asistinin yanında oyunu çok iyiydi. Temiz oynadı. Defans zaten Skriniar, Oosterwolde ikilisi. Yani güzel götürüyor ama yine o top arkalara kaçıyor falan. Biraz tat kaçırıyor. Onun dışında güzel bir geceydi. dört sıfır net bir skor. Aston Villa maçı öncesi güzel bir moral. İki maçlık beraberlik serisinin bozulması güzel bir moral. Biz de maçtan sonra biraz sert vurmuştuk da yapacak bir şey yok. O da böyle. Umarım daha güzel olur ama ben hala diyorum En-Nesyri duran bir çift forvet denemesi yapılması lazım. Denenmeyecekse de Ocak'ta sağlam bir stoper, şey, düzeltiyorum, sağlam bir forvet çekilmesi lazım. İyi geceler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler.